Evet Yusuf Bey, bu İskender meselesi.
Evine girmişler bizimkinin. Evine bir de. Bakabildin mi?
Tabii tabii, hallettim bile.
Kimmiş peki?
Hiç. Hiç kimse. Önemsiz biri. Düşün Cengiz. Düşün.
Bakıyorum yeni hobiler edinmişsin. Su var mı? Sağ ol. Bıçak var mı?
Küçük bir kuş bir haber uçurdu. Ezel diye biri benim beraber çalıştığım adamın korumasındaki birine gözdağı vermeye gitmiş.
Nerede o küçük kuş?
Ezel deyince sevindim. O yüzden kimseye göstermeden ben yakalattım arsızı. Bir de ne göreyim? Senmişsin.
Doğru diyorsun. Senin benimle işin yok. Hadi çöz ellerimi de gideyim canım.
Bu durumu lehime nasıl kullanırım diyordum. Cebinden bu çıktı.
Ne ya?
Küçük bir kart. Vurkaç yazıyor. Kenar mahallede kıytırık bir bar. Ama tesadüfe bak. Geçenlerde bizi uğraştıran yer de orası. O zaman aklıma bir şey geldi.
Ne?
Bıçak mı demiştin? Yok. Ama bu var.
Şapkada var mı? Cengiz oğlum benim. Ben Kerpeten Ali. Sen o adamlardan değilsin.
Değil miyim?
Sen eline sopayı alacaksın, bir adamın kafasına savuracaksın.
Savurmaz mıyım?
O iş öyle filmlerdekine benzemez. Kırılan kemik sesi duydun mu sen hiç? Üstüne şapır şupur kan bulaşır.
Deme.
Gözüne kaçar. Adam ağlar, bağırır. Benim gibi bir adam bile nasıl haykırır biliyor musun? O sopayla adam öldürebilmek için kötü adam olmak lazım. Ama önce adam olmak lazım. Toşbil gerek. Sana göre değil.
İnsanlar değişir be Ali abi.